Konuğumuz medikal estetik hekimi Doktor Gökşin Pekyalçın. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Gökşin Hocam hoş geldin. Sefalar getirdin.
Hoş bulduk Özgürcüğüm.
Takılarının güzelliğini her gel gelişinde söylerim. Bu defada söylemeden edemeyeceğim.
Çok teşekkür ederim. Bu orijinal e, Anadolu'da e, evet Anadolu motifleri Hatay'da Mozaik Müzesi'nde çıkarılanlardan belli ruhsatla yapılan bir takı.
Anadolu motifleri, Türkmen motifleri. Hatay'da.
E, ben de bugün bunu böyle uygun gördüm. E, selamlarımızı iletelim, evet.
Buradan Hatay'a da selamlarımızı iletelim. Evet, biz her şeyin ilklerini seninle konuşuruz. Bir şey ilk çıktığı zaman konuşan birkaç meslektaşımızdan, duayenimizden birisisin.
Seviyoruz yenilikleri.
Evet, seviyoruz. Ee, şimdi cilt dolgularında, dermal dolgularda bir gelişmeler yaşanıyor. O alanda bir kıpırtılar var.
Evet.
Son zamanlarda da bununla ilgili yayınlar da var. Birincisini de sen yaptın. Evet, bize cilt dolgularındaki yaşanan gelişmelerden bahseder misin?
Şimdi eskiden, çok eskiden, hemen hemen benim ilk başladığım zamanlar, bunlar yirmi yıla yakın, e, cilt dolgularında çok aşamalar geçti. İlk önce e, hyaluronik asitler e, çok acemice kullanıldı. Sonra gelişmelere tabi oldu. Arkasından son e, diyebilirim ki üç beş yılın eseri, e, bugün konuşacağımız e, dolgu e, bizim için çok e, güvenli, çok da e, güzel bir teknolojiyle karşımıza geldi. E, özel bir tasarımı var bu dolgunun. Ben onun için tasarım dolgusu demek istiyorum.
O tasarım dolgusu. Tasarım dolgusu denilen şey e, sonunda e, ne olduğunun ortaya çıkmış oldu.
Evet. E, çıksın bakalım.
Özelliği nedir? Bunun özelliği nedir hocam?
Şimdi burada dolgular yapılırken belli zincirli bağlarla aslında birbirine bağlanıp kalıcılığı arttırılıyordu biliyorsun hyaluronik asitlerin.
Evet.
Burada çok farklı bir e, teknoloji, patentli bir teknoloji kullanılmış. Özel bir tasarım, onun için tasarım dolgusu demeyi ben uygun görüyorum. E, mikro kürecikler iç içe, böyle sanki matruşka bebekleri bilirsiniz.
Evet.
E, hani içinden bir bebek, bir bebek daha, böyle bu şekilde e, kürecikler iç içe iç içe e, tasarlanmış. Tabii bunlar e, belli bir e, çapraz bağlı e, hale gelebilmesi için e, belli süreler bir takım yıkama aşamaları var, bir takım işte sıkıştırma aşamaları var. Onun sonunda bu prosedürler bittikten sonra ilk baştaki saf hyaluronik asit nasıl varsa yapılan testler var bununla ilgili. Sonuçtaki son üründen de aynı şekilde sadece biz saf hyaluronik asit elde ediyoruz. Yani elde ediyorlar ve biz hastaya saf hyaluronik asit veriyoruz. E, tasarım demekteki maksadımız da gerçekten çok özel bir tasarımla yapılmış. İçinde B D D E yok.
Yani bu ne sağlıyor bize? İzleyicilerimiz bu e, bizim iki doktor konuşmasına çok da şey yapmaz. E,
Evet, bunu biraz hekim arkadaşlar da izliyorsa onlar için de bir farklılık olur.
elbette. Ama bunu bunun farklılığı konfor olarak ne sağlayacak izleyicilerime?
Şöyle, bir kere kalıcılıkta e, artış sağlıyor.
Heh.
İkincisi e, şekil almada bizi e, destekliyor. Çünkü biz dolguyu yerleştiriyoruz ve bir de şekil alsın istiyoruz belli bir şekilde.
Evet.
E, üçüncüsü güvenilirlik çok önemli. Çünkü biz dolguyu hani eritebiliriz. Hasta bir zaman sonra vazgeçebilir.
Dolgu gider, aradaki çapraz bağ kalır, o da şişkinlik olarak kalır.
Aradaki o çapraz bağlar kalır ve onlar e, bir sefer dolgu yapan insanda problem olmasa da on yıldır, on beş yıldır dolgu yaptıran insanlarda gitmeyen bir çapraz bağ birikimi. Granüle dönüşüm, granüloma. Yani bir takım yan etkilerinde burada önüne geçmiş oluyoruz. Bence süresini falan boş verirsek en değerlisi aslında yan etki açısından e, çok güvenilir bir şekilde geliyoruz.
Evet. Az miktarda dolgu kullanmak suretiyle e, normalden daha fazla etki almak.
Tabii.
Yani iç içe giren bu kürecikler, matruşka bebeklerden en küçük bebek hacimlenince üsttekini hacimlendiriyor, daha üsttekini hacimlendiriyor derken az miktar bir şey kullanıyor Gökşin Hocam.
Evet. Evet. Gidiyor. Evet.
Çok miktar bir sonuç çıkıyor. Bence en önemli detay da bu oluyor sanırım.
Evet, aynen. Aynen öyle. Ee, bir çalıştayda yeni anlattım aynı şeyi. Çok doğru hatırlattın Özgürcüğüm. Ee, bunun su tutma kapasitesi de çok bu dolguların. Ve hepsinde de yirmi miligram hyaluronik asit var. Nasıl oluyor diyeceksiniz. İşte o muameleye tabi kalıyor ya. Bizim istediğimiz e, oranda kimi daha e, yumuşak, daha hafif yerlere, kimi biraz daha yoğun çene ve jawline özellikle çok kullanıyorum. Çok severek kullanıyorum. Hatta zigoma aynı şekilde. E, yani yirmi miligramlık e, hyaluronik asidi işte teknoloji sayesinde biz hem daha çok su tutar hale getiriyoruz, hem istediğimiz bölgede istediğimiz e, kalıcılığı sağlamış oluyoruz.
Çok güzel. Bu kalıcılık süresi bence dolguları şu anda farklı bir şey anlatıyor. Gel çabuk ekran başına e, farklı bir şey var diye e, bizi can kulağıyla dinleyen izleyicilerimiz için kalıcılık süresi çok önemli oluyor.
Etkiliyordur. Evet. Tabii.
Hatta öyle bize sorular geliyor ki hafta içerisinde izleyicilerimizden. Ben dolgu yaptırdım dudağıma, yanaklarıma dolgu yaptırdım. üç ay sonra, iki ay sonra ortadan kalktı.
Bu hiç olacak bir şey değil tabii.
Evet, aslında burada e, belki yanlış yere konuluyor olması, belki tam istenilen güçteki molekülden ziyade daha yumuşak bir şeylerin kullanılıyor, daha küçük moleküllü bir şeyin kullanılıyor olması.
Evet. Kesinlikle haklısın.
Peki bu bahsettiğiniz tasarım dolgusu olarak planlanılan bu mikrokürecik teknolojisi sayesindeki uygulanan dolgunun süresi ne kadar?
Şimdi dediğim gibi bunun çeşitleri var ya, çeşitlerine göre sürede değişiyor. Ama e, jawline bölgesinde, yani şu çene hattında, çenede, Elmacıklarda ve zigoma dediğimiz şu şakak bölgesinde e, özellikle bizim yaptığımız işlem derine dolguyu uygulayıp yüzün sarkmasını yukarı doğru alabilmek. Sarkmadan e, evet, lifting etkisi diyoruz buna biz, e, yükseğe kaldırabilmek.
Engellemek.
İşte bu etkiyi bu dolgularda gördüğümüz e, en e, hit, benim en çok kullandığım olan çeşidi e, iki seneye yakın gidiyor.
İki yıllık bir...
Yakın diyeyim. Yani bir buçukla iki sene arasını ben çok rahat görüyorum. Öyle hani bir tane değil. Çok rahat görüyorum.
Tabii bu e, programımızı izleyen izleyicilerimiz arasında hocam yapmışken bunu beş senelik on senelik yapsanız diye soru sorabilecekler var. Aslında doğru e, molekül yapısı e, vücut tarafından emilebilen, vücut tarafından eritilip tamamen doku bütünlüğünü eski hale getire, getirebilme teknolojisi F D A tarafından verilen kural maksimum iki yıl.
Evet. Evet.
Yani on sekiz ay yirmi dört ay arasındaki dolgu süresi aslında bir dolgunun gerçekten olması gereken en doğru kullanım süresi. Daha üst gruplara gitmesi, hyaluronik asitin dışında farklı maddelerle sürenin uzat, uzatılması, hyaluronik asit dolguların dışındaki bir dünya, başka bir tercih.
Evet. Ve çok doğru olduğunu da düşünmüyorum. Aynı şekilde zaten e, söylediğin gibi F D A de bu konuda böyle bir e, süre vermiş, tanımış.
Evet.
Eskiden hatırlarsın, e, bundan on beş seneler evvel, on seneler evvel tamamen kalıcı dolgular, hala da birkaç şey var belki. Hiç elimizi sürmedik bilinçli insanlar olarak.
Evet. Kalıcı dolgular.
Evet, hastaların e, başını, kendi başımızı yakmadık. Çünkü her şeyin bir sağlık sınırında kalmak gibi bana göre bir zorunluluğu var.
Peki hocam, ben şunu çok merak ediyorum. Hani on beş senedir dolgu yaptıran hastalarda da uygulanabilir diyorsunuz. Önceki dolguya ek olarak başka bir e, dolgu varsa kullanımına devam edilebilir mi bu?
Ediyoruz, evet. Saf hyaluronik asit çünkü. Bunda onun B D D S'i, bunun D D D S'i yok yani, bu yok.
Evet, herhangi bir reaksiyon göstermiyor.
Tabii zaman içerisinde tıpkı antibiyotikler, ağrı kesicilerde olduğu gibi kullanımı saflaştırılmış, kullanım daha kolay hale, hekim içinde, hasta içinde kolay hale
Evet.
Hı hı.
getirilmiş ilaçların varlığı gibi kozmetik konusunda, dermokozmetik ürünlerde de özellikle dolgularda en başta olmak üzere gerçekten yeni teknolojiler geldi.
Kesinlikle. Kesinlikle.
İşte bu teknolojiler sayesinde e, attığımız her mermi hedefe tam isabet ediyor.
Evet.
Hı hı.
E, Beğenilmeyen bir e, oluşum var ise ortadan kaldırmak öyle ayları almıyor. Dakikalar içerisinde dolgu tamamen ortadan kaldırılıyor ve hiç iz emare ortada e, kalmadan.
Kalmıyor. Bir de biz e, B D D A miktarı, o çapraz bağ ajanı çok yüksek dolgularda açıkçası e, hyaluronidazla eritme konusunda da çekinceli davranırdık. Ben kendi adıma öyle.
Öyle.
Çünkü eritiyorsunuz, bu sefer o malzemeyle ilgili reaksiyon göre. Burada hiç sıkıntı yok.
Evet.
Burada bir de hızlı bir şekilde Özgür Bey'in dediği gibi e, eritebiliyoruz. E, istenmedi, az geldi, çok geldi gibi dertlerimiz olmuyor.
Olmamış oluyor. Evet.
Evet.
Yeni bir formülasyon, yeni bir hyaluronik asit molekülü, yeni bir teknoloji, yeni uygulama pratiği, yeni tasarımlar ve tasarım dolgusu.
Evet. Evet.
Evet Gökşin Hocam, gerçekten çok güzel özetlediniz. Çok da doğru noktalarda ekranlarımız aracılığıyla halkımıza mesajlar ilettiniz.
Teşekkür ederim.
Buraya kadar da geldiniz.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Sıradaki konuğumuz kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Doktor Nurdan Leylek efendim.
Çok Yaşa devam ediyor.